Merhaba sevgili arkadaşlarım. İkinci dereceden denklemlerden güzel bir soruyla karşınızdayım. 3x artı 1 bölü x eksi 5 eksi 4 çarpı x eksi 5 bölü 3x artı 1 eksi 3 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, denkleme baktığımızda 3x artı 1 bölü x eksi 5 ile x eksi 5 bölü 3x artı 1 birbirinin takla atmış hali. O yüzden bu denklemi daha sade halde göstermek için 3x artı 1 bölü x eksi 5'e a diye bir isim takarsak x eksi 5 bölü 3x artı 1 1 bölü a olacaktır. Dolayısıyla denklemin yeni hali a eksi 4 ile 1 bölü a'yı çarparsak 4 bölü a eksi 3 eşittir 0 olacaktır. Denklemin bu son halinde paydadaki a'dan kurtulmak için eşitliğin iki tarafını a ile çarpıyoruz. Yan tarafa yazacağım. Sırayla a çarpı a, a kare, a çarpı 4 bölü a, a'lar sadeleşir, eksi 4 kalır. A çarpı eksi 3, eksi 3a eşittir. Karşı taraftaki sıfırı da a ile çarptığımızda yine 0 elde edilecektir. Buradaki 3 terimli ifadeyi sıralı bir şekilde yazarsak, yani a kare eksi 3a eksi 4 eşittir 0. Şimdi bu ifadeyi çarpanlarına ayırarak köklerimizi bulalım. Çarpanları ayırırken eksi 4'ün çarpanları toplandığında eksi 3'ü verecek şekilde doğru sayılar belirleyeceğiz. Burada eksi 4 ile artı 1 doğru sayılar olacaktır. Gördüğünüz gibi çarptığımızda eksi 4'ü, topladığımızda eksi 3'ü veriyor. Bu durumda bu ifadenin çarpanlarına ayrılmış hali a eksi 4 çarpı a artı 1 olacaktır. Eşittir 0'a. Köklerimiz ise her bir çarpan 0'a eşitlenerek bulunur. A'nın değeri 4 ve eksi 1 olarak bulunur. Tabii bu değer bizim taktığımız ismin değeri, yani gerçek kökün değeri değil. O yüzden a demek 3x artı 1 bölü x eksi 5 demekti. Şimdi sırayla 3x artı 1 bölü x eksi 5'i önce 4'e eşitleyelim. Bu denklemde içler dışlar çarpımı yaparsak 3x artı 1 4x eksi 20'ye eşit. Buradan x'ler bir tarafta, sabit sayılar bir tarafta dediğimizde x'in değeri 21'e eşit olarak bulunur. Aynı şekilde 3x artı 1 bölü x eksi 5'i diğer a değerimiz eksi 1'e eşitliyoruz. Yine içler dışlar çarpımı yaparsak 3x artı 1, x eksi 5 eksi 1 ile çarpılırsa eksi x artı 5 olur. Buradan yine x'ler bir tarafta, sabit sayılar bir tarafta buluşturulursa 4x eşittir 4'e ve x eşittir 1'e eşit olarak bulunur. Dolayısıyla bizim gerçek kökümüz x olduğu için 1 ile 21 değerleri bizim çözüm kümemiz olacaktır. Çözüm kümesi 1'e 21, yani Bursa seçeneğinde gösterilmiştir.